Merhaba arkadaşlar, Pasaportsuz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Her hafta video atmaya çalışıyorum ama bazen işlerim çok yoğun oluyor. Yoğun olunca cuma çekeyim, cumartesi çekeyim, pazara pazartesi hazır olsun diyorum ama bir türlü fırsat olmuyor. Bu yüzden sizlerden özür diliyorum. Yani aslında konuşacak çok konu var. Ben, e, konu olmadığından dolayı video çekmiyor değilim. E, bugünkü konumuz Ukrayna para biriminin Türk lirasına bugünlerde artık birebir başa baş olması. Yani yüz lira artık yüz e, Ukrayna grivnası yapıyor. Yani e, ben ilk Ukrayna'ya gittiğimde iki bin altı yılında filandı. Yani dört, yaklaşık dört buçuk beşe yakın filandı. E, Türk lirası daha değerliydi. Şimdi şöyle bir grafiğe baktığımda e, Türk lirasının grivna karşısında en çok değer kazandığı tarih aralığı iki bin on beşte, yani bir ara bir zirve yapmış. altı yedi katına falan çıkmış. Ondan sonra <clears throat> e, yavaş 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 yani sekiz katına kadar falan çıktı olmuş. Bilmiyorum yani e, bu dönemlerde görmüş Türk lirası. Daha sonra iki bin yirmili yıllardan itibaren e, yani düşüşe başlamış. iki bin yirmiden tekrar beş katından işte iki bin yirmi bir üç buçuk katı, iki bin yirmi ikide iki katı filan. Yani Ukrayna'nın e, Rusya ile arasındaki problem başlamadan önce iki kez Ukrayna'ya gitmiştim ben. Yani üç katı filan değerliydi halen Türk liramız. E, çatışma başladıktan sonra hem Rus parasını hem Ukrayna parasını benim e, dolar, euro takip ettiğim uygulamada, grafikte var. Adamların parası yani e, bir dolar yaklaşık otuz beş grivna, otuz grivna falan yapıyordu. Yani adamlar üç yıldan beri çatışma halinde ve şu anda geldikleri nokta yani bir dolar <laughs> kırk grivnaya falan eşit. kırk bir yirmi dört diyor. Bir Türk lirası da kırk bir otuz bir. Yani adamlar şu an itibariyle bizim Türk lirasından para değeri olarak başa baştan biraz üç beş kuruş daha önde. Yani yüz liranız artık yüz Ukrayna parası. <clears throat> Bu konuya neden değiniyorum? Ee, yani bu konuya değinmemin amacı işte gurbetçiler falan var. Ceplerinde yüz euro örnek veriyorum. Ee, Türkiye'ye geliyorlar. Ne yapıyor? Bozdurmak istese işte dört bin beş yüz lira falan yapıyor. Yani aslında paraları dört bin beş yüz kez, kırk beş kez yani daha değerlenmiyor.
Ee, anlatmak istediğimi şöyle anlatayım. Almanya'da restorana gittiklerinde iki karı koca, iki de çocuğu olsun. İşte <coughs> birer porsiyon yemeklerini, işte içeceklerini, tatlılar, tatlılarını söylediklerinde <coughs> örnek veriyorum. Ee, ne kadar hesap öderler? yüz euro falan hesap öderler diyelim. Güzel bir restorana işte bir kebap yediler. İşte üst, kolalarını içtiler, ayran her neyse. İşte, sonrasında da işte birer porsiyon tatlılarını yediler falan. yüz euro falan. Türkiye'ye geldiklerinde ne kadar öderler şu aşamada? Karı koca eş. Yani e, beşer yüz liradan olsa porsiyonu bin, iki bin lira. İçecekti falan iki bin beş yüz. Birer porsiyonda tatlı falan yeseler üç bin beş yüz, hadi dört bin lira falan. Yani ne yapıyor? Hemen hemen yaklaşık seksen doksan euroya tekabül ediyor. Yani şartlarımız harcama açısından aynı. Ama kazanma <laughs> açısından aynı değil işte. İşler burada değişiyor. Yani e, Türkiye'deki bir asgari ücretlinin o yemek masasında harcadığı para yaklaşık yani maaşının dörtte beşte biri filan. Ama e, bir Alman, bir İngiliz, işte bir Amerikalı bu parayı yani bir günde kazanabiliyor. Yani aradaki fark aslında bu. Ben e, pazar günü bir alışverişe gittim. İşte bir kilo muz, beşli somun ekmek, bir de büyük bir örgü ekmek vardı. Ondan aldım. İki parça da e, biftek aldım. kırk üç dolar falan tuttu. Türk lirası karşısına bakın dedim. İşte bin sekiz yüz lira falan yapıyor. Yani Türkiye'deki markete de gitsem şu anda herhalde e, bir kilo muz alsam, ekmek aynı beş, bir de büyük bir somun ekmek alsam, işte iki parçada biftek alsam herhalde yine tutacağı para bin beş yüz lira filandır. Ama işte hesaba vurunca bin beş yüz lirayı Türkiye'de kazanan, çalışan birinin kazanması için ne kadar çalışması lazım? Amerika'da, Avrupa'da yaşayan birinin ne kadar çalışması lazım? Aradaki fark bu. Ee, yani tatil amaçlı Yunanistan'a falan gidiyoruz. Aa ucuz falan diyoruz. Neye göre ucuz? Yani tatile falan gittiğimde ben hiçbir zaman işte Türk liraya çevirmeye veya dolara çevirmeye falan e, o, o şeye girmem yani. Aa, ne kadar yapıyor? Türk lirasına çevirirsek ne kadar yapıyor falan diye dediğiniz zaman tatile gittiğinizde tamam ama yaşamaya başladıktan sonra bunu yapmanıza gerek yok. Ee, işte Türkiye'den Yunanistan'a tatile gittiğinde işte bir yerde bir yemek yiyorsun falan, ne kadar diyorsun? Bir kişi örnek veriyorum işte. yirmi euro diyor. Aa diyorsun yirmi euro ne kadar diyorsun. Ama işte Türk lirasına çevirince ne oluyor? dokuz yüz lira. Ondan sonra düşünüyorsun ki aa işte ben Türkiye'de de bu yemeği yesem yani E, herhalde yedi yüz lira öderdim. O demek ki ucuz değilmiş falan diyorsun ama yirmi euroyu verince para birimi olarak e, yani psikolojik olarak ucuz geliyor. Türkiye'den de zamanında altı sıfır atmamızın <laughs> sebebi herhalde buydu, bilmiyorum. Ee, yani Avrupa'da birçok ülke, Avrupa Birliği'nde olan Schengen ülkesi euro kullanıyor ama halen kendi para birimlerini kullananlar da var. Ayrıca euroyu kullananlar da var. Bunu e, Macaristan'a gittiğimde gördüm ben. Yani oradan yemek fiyatlarına bakıyordum. Bir Türk restoranına gittim. Çorba işte dört bin beş yüz işte Macaristan parası. Bu ne dedim ya dört bin beş yüz. İşte euro karşılığı e, altı euro. Aa dedim tamam. <laughs> Yani e, insan hiç yani dört bin beş yüz lira bir çorba için ne bileyim para taşır mı yanında ya? Ama işte bizim en büyük para birimimiz, birimimiz iki yüz Türk lirası. Onlar da e, işte beş bin lira falan var da yani adamlar basmış yani. <clears throat> Anlatmak istediğim noktayı e, umarım anlamışsınızdır. E, yani bir ülkeye ucuz olup olmadığında, mesela işte Tayland'a gidiyorum, işte sokak lezzetleri falan tattım, işte çok ucuz diyorsunuz. Türk lirasına çevirince para biriminiz, Tayland birimi tamam, Türk lirası değerli olabilir veya dolar değerli olabilir. Ama bir de o ülkenin ekonomik durumuyla da aslında alakalı. Yani eğer o ülkede bir e, ekonomik zorluk yaşanmıyorsa, işte enflasyon çok kötü değilse e, paranız evet bir miktar değerli oluyor. Ben bunu yani yaklaşık yedi sekiz yıl önce ilk kez eşimin ülkesi Honduras'a gittiğimde yaşadım. Orada işte ben, eşim, işte eşimin kuzeni, onun erkek arkadaşı, işte nehir kenarında gittik. Havaalanından ben almışlardı. Restorana oturduk işte. Ben balık yedim. İşte onlar et yedi filan. Yani içeceğimizi içtik filan. Hesap ne dedim? E, altmış dolar dedi. Dedim yani ucuz. Nasıl ucuz? Yani çünkü onu o yediklerimi New York'ta yemeye kalksam o zamanın parasıyla o an hesapladım. Yani herhalde bir yüz yüz on dolar. Yani bana yarı yarıya ucuz geldi o an. O dedim tamam yani yemek filan en nehir kenarında böyle en ucuz bir yere de gitsen demek ki dedim e, yarı yarıya yiyeceğiz. Yani e, o tür kıyaslamalar yapmak lazım. Güney Amerika şu anda ekonomisi kötü olan e, ülke bildiğiniz gibi Venezuela, işte Arjantin. Bunlar yavaş yavaş toparlanmaya başladı ama yani e, YouTuber'lardan da gördüğüm kadarıyla işte gidiyorlar, et falan çok ucuz zaten. Bir et falan yediğinizde dolara göre çok ucuz. Gitmek istiyorum Güney Amerika bölgesine ama yani beş yüz altı yüz dolar gidiş geliş uçak bileti. Yani Avrupa'dan daha pahalı şu anda. Avrupa'ya direkt uçuşlar üç yüz elli dolara, dört yüz dolara, dört yüz elli dolara rahat rahat bir Avrupa ülkesine round trip, direkt uçuş, yani aktarmasız gidip gelebiliyorsunuz. Hatta şu anda American Airlines'ın e, kampanyası var. Yani Iberia ile aynı grupta olduğu için direkt uçuş Madrid'e üç yüz altmış dolar. Yani çok da pahalı değil ama işte bir Arjantin'e falan gitmek istediğinde bu para rakam beş yüz altmış <coughs> altı yüz dolarlara falan çıkıyor. Yani e, cebinizde paranız varsa zaten e, rahat rahat seyahat edebiliyorsanız yani para şeyini o kadar gör, e, zaten irdelemiyorsunuz. Ama dediğim gibi yani bir paranızın değerli olması artık yani para birimi olarak dünyada hemen hemen aynı fiyata çorba içe ama çorba içebiliyorsunuz. İşte Adana dürüm yiyebiliyorsunuz. İşte ben burada e, şu anda Adana dürümü çok güzel yapan yer var. Nazar Restoran Long Island'da. İşte on iki dolara yiyorum. İşte dolara vurursak ne yapıyor? beş yüz lira. Yani Türkiye'de de adam akıllı bir yere gidip böyle güzel et, bir dürüm yemek yediğinizde zaten üç yüz elli dört yüz liradır. Taş çatlasa beş yüz liradır. Yani başa baş. Ama ben on iki doları kazanmak için harcadığım zamanla Türkiye'de çalışarak o, o zaman tabii iş durumuna göre de değişir. Yani yüksek mevkilerde falan bahsetmiyorum. Bir asgari ücretli olarak o mevki, <laughs> o rakamlardan bahsediyorum. O tabii ki biraz daha zor oluyor. Tek aslında durum farkı bu. Ekonomik e, göstergeler. Neyse yani savaş bittiğinde bilmiyorum, e, çatışma diyeyim ben ona daha doğrusu. İnşallah kısa sürede biter. Bakalım tekrar Ukrayna'ya seyahatler başladığında e, rahat rahat Ukrayna'ya daha önce gidenler para birimimizin en az iki kat, üç kat daha değerli olduğu dönemlerden şimdi bizim paramızın inşallah Ukrayna parası iki kat daha değerli olmaz. Değerli olsa da dediğim gibi yani oranın ekonomik şartlarına göre burada işte bir Adana dürüm yediğinizde beş yüz lira veriyorsanız, işte Ukrayna'ya gittiğinizde iki yüz elli grivna veriyorsanız biz, bizim para birimimizden iki kat değerli bile olsa yine başa baş. Yani anlatmak istediğim durum bu. Bu denge dünyada aslında hemen hemen aynı ama dediğim gibi işte Tayland, Vietnam'a falan gittiğinizde daha da ucuza evet yemek yiyebiliyorsunuz, geçinebiliyorsunuz. Uzun lafın kısası, paranız varsa kralsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.